Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Tom oyunu oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Tom oyunu oynuyoruz. Telefonum biraz kasabilir, kusura bakmayın onun yüzünden. Arkadaşlar, Tom oyunu oynuyoruz. Ama ondan önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayıp ve videoyu da paylaşmanız çok iyi olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o zaman başlıyorum. Size de iyi seyirler. Arkadaşlar, ne yapabilirim Tom oyununda? Tuvalete girmemiz lazım. Çünkü Tom çok tuvaleti var. Sonra banyo yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, biraz ses gelmiş olabilir. Kusura bakmayın onun yüzünden. Şimdi Tom'u banyo yapacağım da önüme garip geliyor. Şimdi Tom'u yıkayacağım. Yıkıyorum arkadaşlar. Tom'u yıkadım şimdi. Bekleyin arkadaşlar, bu kırmızı. Arkadaşlar, şimdi Tom acıkmış. Ona yemek verelim biraz. Ne ve neyimiz var?
Biraz geliştim. Üstte reklam çıkmış olabilir. Onun dışından kusura bakmayın. Benimle konuşuyor Tom.
Şeydi. Boş verin arkadaşlar. Bunu bir getirip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, o gitmiyor üstteki şey. Onun yüzünden o bu reklam değil. Arkadaşlar, bu reklam değil. Reklam sanmayın lütfen. Çünkü Tom oyununda internet açarsak böyle oluyor. Ben interneti açıyorum. Arkadaşlar, interneti açtım. Arkadaşlar, interneti aç. Dünya. Bunu biraz sevindirelim. Tom'umuz çok oyun oynayalım. Yanlış oyuna girecektik. Vuruyorum. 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 Ölüyorum. Arkadaşlar, benim Tom'um biraz manyak da. Daha vurmayı bilmiyor çocuk.
Vuruyorum, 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 vuruyorum. Arkadaşlar. Ölüyorum. Bu Tom nasıl hayatta kalıyor onu ben anlamadım. Bir sürü dayaktan geliyor. Bu Tom biraz deli. Vuruyorum, vuruyorum. Ölüyorum. Ölüyorum arkadaşlar. Bu Tom oyununda biz en iyi ne yapalım? Oyun oynayalım. Reklam çıktı arkadaşlar. Bizden oyuna girelim. Hangi oyunu oynayalım? Sinek oyunu. Sinek oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Şişiriyorum. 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 Şişirdim. Arkadaşlar bu oyunun öğretme kısmı. Bu sineği sıkıştıracağım. Sıkıştırdım arkadaşlar sineği. Bunu da sıkıştıracağım arkadaşlar. Hadi kazanıyorum. Arkadaşlar kazandım. Sinekler böyle kaldı. Öldü. Patlattım balonu. Arkadaşlar balonları şişiriyorum. Bu burada kaldı arkadaşlar. Bunu da... Arkadaşlar balonu şişirdim be. Telefonum biraz kasıyor olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bunu da kazandım. Ama son canım kaldı.
Öldüm be arkadaşlar. Kaybettim. Kaybettim be arkadaşlar. Arkadaşlar, Tom oyunu güzel de. Bazı kişiler diyor ki Tom'un gözünde birisi varmış. Ama hala biz oynamaya devam edeceğiz. Bazenleri oynayacağız. Farklı oyunlar da oynayacağız arkadaşlar. Diğer gün mesela Free Fire oynayacağız. Ona da bakmayı unutmayın. Bu oyunu ben biliyorum arkadaşlar. Öldüm. Ben niye böyle şey olan yerlere gidiyorum? Tahta olan yerlere gidiyorum. Ölüyordum arkadaşlar az kalsın. Arkadaşlar, altımdan bir sürü kişi geçiyor. Arkadaşlar, bunu iki kere söylüyorum. Arkadaşlar, bazı şeyleri kaçırdım. Arkadaşlar, bir sürü şeyi kaçırdım ya. Ölüyordum kalsın arkadaşlar. Ölüyordum. Arkadaşlar, bu oyun çok... Ay. Ölüyordum. Abi arkadaşlar, öldüm. Arkadaşlar, öldüm be. Reklam girdi galiba. Evet, reklam uyutacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen siz de kanala abone olup like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.